Arkadaşlar merhaba. Sayfa seksen yedi, beşinci testte karşınızdayız. İlk sorumuza bakalım. Burada bir, e, bir anda kümeleri hatırladım. Bakteriler ve arkelerin ortak yönleri, birbirinden farklılıkları belirtilmiş ve buralara bizler ne yazabiliriz denilmiş. Dolayısıyla şu ortak yönleri biraz açmak istiyorum. Bakterilerin ve arkelerin özellikle prokaryotik hücre yapısına tek hücreli canlılar olarak kabul edilmesi bir ortak özelliktir. Her ikisinin de hücre zarının, hücre duvarının bulunması ortaktır. Aynı zamanda plazmitlere sahip olması ortak. Ortak mıdır? Hadi bir düşünün. Ortaktır. Artı burada halkasal D N A'lara sahip olması, yetmiş S'lik bir ribozoma sahip olması ortaktır. O zaman şöyle bir bakalım. Bir, hatta kafamızı karıştırmayalım. Buraya bakteri, buraya arke diyelim. Şimdi bakterilerde halkasal D N A bulunur ama arkelerde de vardır o. O yüzden alamazsınız. Farklılık istiyor. R N A bulundurma arkelerde de vardır, alamazsınız. Peptidoglikan hücre duvarı arkelerde yoktur. Onlardaki yalancı peptidoglikandır. Bu olabilir. Ortak halkasal D N A'dır. Olabilir. Arkeler metan gazı üreten türleri vardır, metanojenler. Bunu alabiliriz. Şu anlık C bizim doğru cevabımız gibi gözüküyor. Ama diğerlerine de bakalım. Ribozom bulundurma ortaktır. İkiye yazmalılardı. Bunu alamayız. Kemosentez yapabilen türleri bulundurma. Evet olabilir. Halkasal D N A ortaktır. Olabilir. Ama prokaryot hücre yapısına sadece arkelerin farklı yönleri olarak alamazsınız. Çünkü bakterilerde de yine ortak özellik olarak kabul edersiniz. O yüzden cevabımız Ceyhan'dır. Bir bakteriye ait görünüm verilmiş ve bu görünümde bazı yapılarda bize isimleri verilmiş. Bu yapılarla ilgili hangisi yanlıştır deniliyor. D N A'ları halkasaldır kesinlikle. Bazı bakterilerde plazmit bulunur. Doğrudur. Kamçı aktif hareketi sağlarken pil bakterinin başka bir bakteriye veya yüzeye tutunmasını sağlar. Bu da doğrudur arkadaşlar. Ribozom bütün bakterilerde bulunur. Tamam, doğru. Ve polimerden monomer sentezler. Bakın burada Bizi cümleyle kandırıyor. Neden? Monomerden polimer sentezler. Dolayısıyla kısmen doğru, kısmen yanlış bir cümle. Kapsül etkeni patojen bakterilerde bulunur, doğru. Klorofil ototrof olanlarda bulunur ve ışığı soğurur, doğru. O zaman cevabınız Ceyhan'dır. Ribozom bulunur ama ribozomun görevi monomerden polimer sentezlemektir. Üçüncü sorumuzda arkadaşlar bakterilerle ilgili olarak hangisi doğrudur diyor. Parazit yaşayabilirler. Evet, parazit türleri vardır. Suda, havada, toprakta, organizmalarda en geniş yayılım gösteren canlılardır diyebiliriz. Genelde şekillerine göre sınıflandı, adlandırılırlar. Kokuslar var, e, spirillumlar var, basilluslar var, vibriolar var. Bunlar tamamen şekillerine göre sen, e, isimlendirmeleridir. Antibiyotikten etkilenirler arkadaşlar. Etkilenmezler dersek ayıp olur. O yüzden cevabımız Ceyhan'dır. Dördüncü sorumuzda yukarıdakilerden hangilerini gerçekleştiren arkeler vardır deniliyor. Şimdi canlar, arkelerin bazıları oksijenli, bazıları oksijensiz solunum yapabilir. Dolayısıyla birinci yapan türleri vardır. Selülozu sindiren türleri vardır ki özellikle ineklerin bağırsaklarında yaşayan bu arke türleri selülaz enzimini üretirler. Dolayısıyla selülozu sindirirler. Özellikle çöp, çöplük, e, bataklık gibi alanlarda yaşayan metanojen türleri de metan gazı üretir. O yüzden cevabınız Edirne'dir. Beşinci sorumuzda bir deneyimiz var. Dikkat edeceğiz. X bu şekildeymiş, Y bu şekildeymiş, Z de bu şekildeymiş. Bakın dikkat edin. Deney tüpünün ağzı açık. Bakın bu Z olan üst bölgede, e, X olan altlarda ama Y'ye bakarsanız Y her yerde. Dolayısıyla X oksijenli aerobik, pardon Z, X oksijensiz anaerobik, Y de fakültatif solunum yapan bakterilerdir diyebiliriz. O zaman hangileri doğru olabilir diyor. Z bakteri türü E T S enzimlerini hücre zarında bulundurur. Az önce Z'ye biz oksijenli solunum yapar demedik mi? Dedik. O zaman bu Z bakterisinde mezozom dediğimiz yapılar vardır ve burada tıpkı mitokondrinin görevini yapabilmek için E T S enzimleri bulunur. X bakterileri heterotrof beslenir. Şimdi oksijensiz solunum yapıyorsa büyük bir ihtimalle de heterotrof beslenebilir diyebiliriz. Kesinlik olmadığı için kabul ederiz. Y bakterileri zorunlu anaerobdur diyebilir miyiz? Hayır arkadaşlar, zorunlu değil, aksine fakültatif bakterilerdir. Yani işine geldiği gibi oksijenli ya da oksijensiz solunum yapabilirler. Cevabımız Bursa'dır.
Altıncı sorumuzda virüslerin bulunduğu ortama antibiyotik eklendiğinde etkilenmemelerinin sebebi diyor nedir? Şimdi arkadaşlar aslında antibiyotiğin etki mekanizması tamamen o canlının e, enzim sistemi üzerinde etkili olmasıdır. Dolayısıyla virüslerde enzim sistemi var mı arkadaşlar? Yok. Olmadığı için işte virüslere karşı biz antibiyotik kullanamıyoruz. O zaman bu soruda cevabımız tek çeşit nükleik asit taşımaları olmaz. A T P üretememeleri olmaz. Ama enzim sistemlerinin olmayışı antibiyotiklerin etki mekanizmasını göstermemesine neden olur. O yüzden cevabımız Bursa şıkkıdır. Yedinci sorumuzda aşağıdaki, e, yukarıdakilerden hangileri doğrudur bakteriler için diyor. Aşırı, e, aşırı derecede ürediğinde kişi hastalanır mı? Evet. Belli bir popülasyon sayısına ihtiyacı vardır. Antibiyotik üretiminde kullanılırlar mı arkadaşlar? Evet. Toksin üretebilirler mi? Evet. Özellikle aşırı derecede arttığında bizi hasta eden şey aslında ürettikleri toksinlerin e, dokuya, kana yaymalarından kaynaklıdır. O yüzden cevabımız Edirne'dir. Sekizinci sorumuzda bakterilerde bazı yapılar tüm bakterilerde bulunurken bazıları türün belirlenmesinde bulunur, kullanılır diyor. O zaman aşağıdaki hücresel kısımlardan hangisi belirli bir bakteri türünde bulunur? Bakın, bakterilerin tümünde zar, ribozom, sitoplazma, R N A, D N A bulunur. Ama klorofil sadece fotosentetik olanlarda bulunur. O yüzden cevabınız Ceyhan'dır. Dokuzuncu sorumuzda virüsler nükleoprotein yapısın, yapısına sahiptir. Bu bilgiye göre bakın bilgimiz ne? Nükleik asit ve proteinden oluşan bir yapıdır diyor. O zaman bu bilgiye göre hangisi doğru olur? Nükleik asit taşır, evet. Az önce söyledik. Protein kılıf bulundurur. Evet, protein yapısı da vardır. Fakat ribozomları vardır diyemezsiniz. Nükleoprotein yapısı demek ya D N A'sının ya da R N A'sının bulunmuş olmasıdır. O yüzden cevabımız Denizli'dir. Onuncu sorumuzda bir tablomuz var ve bu tabloya göre direkt cevap vereceğiz. E, tablomuzda virüslerin çeşitleri ve konak hücreleri verilmiş. Kızamık deri, su çiçeği deri, kuduz, beyin ve omurilik nöronlar özellikle, sarı humma, karaciğer. Bu tabloya göre hangilerine ulaşılabilir? Virüslerin belirli bir konak hücresi var mıdır? Evet, dikkat edin.
Birbirinden farklı konak hücreleri var. İnsanın her dokusunda ayrı bir virüs bulunabilir mi? Evet. Aynı anda işte derinize kızamık, e, karaciğerinize sarı humma bulaşabilir. O zaman bu da olabilir. Virüs ve konak arasında kesin R N A bulunur. Canlıda kesin R N A bulunur diyemezsiniz. Çünkü virüslerin bazıları D N A'ya sahiptir. O yüzden buna ulaşamazsınız. Cevabınız Denizli'dir. on birinci sor-, e, sorumuzda bakteriyofajın, yani bir bakteriye giren bir virüsün çoğalma şekli şematize edilmiş. Ve burada bu çoğalma şekline bakın, şekle dikkat edin. Bakterimiz var. Bakteriyofaj ayaklarıyla bakteriye tutunuyor. Tutunmasıyla, enzim yapısıyla genomunu içeri gönderiyor. Genomunu içeride, bakterinin içeride bütün yapılarını kullanarak kendi genomunu çoğaltıyor. Hmm, kapsitlerini, ayaklarını tekrardan sentez ediyor ve özellikle son aşamada bakteriyi parçalayarak yeni üretilmiş bu bakteriyofajların çevreye dağılmasını sağlıyor. O zaman bu olayların oluşum sırası, hiyerarşisini soruyor bize arkadaşlar. Önce ne olması lazım? Bakteriye tutunup içeri girmesi lazım. Birinciyi okuyalım. Bakteriyofaj bakteriye tutunur ve kuyruk kısmındaki delici enzimleriyle bakterinin hücre duvarını deler. Bir numara. Daha sonra deldikten sonra içeriye ne gönderecek? Kendi D N A'sını ya da R N A'sını gönderecek. O zaman virüs D N A'sı bakteri yönetimini ele geçirir demesi doğru olur. Virüs kendi D N A ve protein kılıflarını üretmeye başlar. Ürettiği kılıfların içine D N A'ları yerleştirip kuyruk kısımlarının enzimleri ekleyerek yeni fajları oluşturur ve sayısal olan fajlar bakteriyi patlatarak çevreye yayılır. Hocamız bizi yormamış, sırasıyla vermiş. O yüzden cevabımız Adana'dır arkadaşlar. Böylelikle beşinci testimizi de hep beraber bitirmiş olduk. Altıncıda görüşmek üzere. Hoşça kalın.